Tek Pota Lise 2024'te öğleden sonra seansında Pota 1'de sizlerle birlikteyiz. TUZLUÇAYIR Anadolu Lisesi Uluslararası Profesör Doktor Hamidullah Anadolu İmam Hatip Lisesi ile karşı karşıya geliyor. Mavi takım Uluslararası Anadolu İmam Hatip Lisesi, turuncu renkli formalı takımsa TUZLUÇAYIR Anadolu Lisesi. TUZLUÇAYIR Anadolu Lisesi 1 numara Berke, 2 Deniz, 3 Umut üçlüsüyle sahada. Antrenör Hüseyin Börekçi. Uluslararası İmam Hatip Lisesi ise 2 numarayla Romi, 4 numarayla Suallah, 5 numarayla Ugan Tamir, 1 numarayla Avap ve 3 numarayla Ahmet beşlisiyle sahaya geldiler ve bunlardan Avap, Romi ve Ahmet üçlüsüyle sahadalar.
Çok güzel maç oldu.
Berke ile hücum ediyor TUZLUÇAYIR Anadolu Lisesi. Şimdi hücum Uluslararası Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde Suallah içeriye girdi, faulü aldı. Atışa gelecek şimdi Uluslararası Anadolu İmam Hatip Lisesi. Uluslararası Profesör Doktor Muhammed Hamidullah Anadolu İmam Hatip Lisesi ile TUZLUÇAYIR Anadolu Lisesi takımları karşı karşıya geliyor Tek Pota Lise 2024'te. Grup maçlarının sonuncusu bu hafta sizlere canlı yayında aktarılıyor. Lokman Hekim Üniversitesi Spor Salonu'ndayız. Haftaya çapraz eşleşmelerle yavaş yavaş şampiyonların belli olacağı haftalara ve maçlara giriyoruz. Berke'nin pasında Umut, onun atışı isabetli değil, Ahmet aldı reboundu.
Ahmet Suallah'a çıkardı. Ondan Romi'ye. Romi'nin dış atışı isabetli değil, top kendine kadar geldi. Romi içeride pası verdi. Ahmet içeriden bitiriyor. İlk sayı geldi Uluslararası Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden. Profesör Doktor Muhammed Hamidullah Uluslararası Anadolu İmam Hatip Lisesi 1, Tuzluçayır Anadolu Lisesi 0. Şimdi Berke sırtı dönük oynadı. Berke'ye faul yapıldı. Atışı kullanmak üzere Berke Erdoğan geliyor, takım kaptanı. Maçın hakemleri Muhammed Önal ve Zeki Bayram, masa görevleri Fatih Şen ve Azra Özkan. Sunumda ben Anıl Ender Durgun, bu maçın anlatımında sizlerle birlikteyim. Berke'nin atışı isabetli değil. Rebound kendisine kadar geldi. Bir hücum şansı daha Tuzluçayır Anadolu Lisesi'nde. Berke orada iyi savunma geldi ve tek ayağının üzerinde iki kez sekince topla yürüme, steps top kaybı geldi. Romi check ball'la başlatıyor şimdi maçı. Karşısında Umut var. Yakın savunma Umut'tan. Perdeleme Suallah'tan geldi. Ona aktarmak istedi. Pas arası Berke'den. Berke şimdi karşısında Romi var. Yayın gerisinden içeriye doğru atak etti. Suallah karşısına geldi. Onu sırtına aldı. Berke sol turnikesi isabetli 1-1'e getiriyor skoru. Berke Erdoğan. Şimdi hemen Romi alır almaz dış atış. İki sayı Romi'den. Romi Bezzano. İki sayı farklı önde. Uluslararası Anadolu İmam Hatip Lisesi şimdi. Tuzluçayır Anadolu Lisesi hücumu, içeriye pas ama Deniz beklemiyordu. Top dışarıda, hücum. Uluslararası Muhammed Hamidullah Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden. Berke ile hücum Tuzluçayır Anadolu Lisesi'nde şimdi. İçerideki itiş kakışı iyi gördü hakemler, ona dair uyarıyı yaptılar. Umut'un şutu girmedi. Berke aldı. Karşısında Suallah var. Berke birebir oynamak istedi. Berke'nin atışı isabetli değil. Rebound Ahmet'te. Ahmet'ten Romi'ye. Romi yine ayağını çizginin dışına çekti. Atışı isabetli değil. Top yine kendi takımında kaldı. Suallah 9 saniye, 8 saniye sırtı dönük oynadı. Bir fake içeriden atışı isabetli değil. Berke aldı reboundu. Berke Umut'un perdesini bekledi. Karşısına Ahmet geldi. Reverse. Orada faul Suallah'tan. İkinci takım faulü oldu bu. Uluslararası Profesör Doktor Muhammed Hamidullah Anadolu İmam Hatip Lisesi takımının. Berke çizgide bir atış daha kullanacak. Berke'nin atışı isabetli değil. Ahmet aldı reboundu. Hemen pasına Romi geldi. Romi topu elinden kaçırdı. Suallah yakaladı. Ahmet. İçeriye drive blok geldi Berke'den. 4.8 saniye var hücum süresinin dolmasına. Hücum devam edecek Uluslararası Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin.
Şimdi Romi 4 saniye, 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye, süre sona eriyor ve hücum süresi bitti. 12 saniyelik hücum süresi sırasında şutu kullanamadı Uluslararası Anadolu İmam Hatip Lisesi oyuncuları. Hücum TUZLUÇAYIR Anadolu Lisesi'nde. Umut içeride, Deniz boş, Deniz'e aktarmak isterken pas arası geldi. Dışarıya çıkmadan hücumu kullanıyor. Şimdi dışarıya çıktı. Romi'nin dış atışı isabetli değil. Berke aldı reboundu. Berke şimdi birebir oynayacak Ahmet karşısında. Berke orta mesafe şutu isabetli değil. Suallah reboundu alamadı. En son top Suallah'tan çıktı. TUZLUÇAYIR Anadolu Lisesi hücumu olacak. Berke'nin karşısında Romi var. Ahmet Deniz'le eşleşti. Umut'la da Suallah eşleşti. Şimdi Umut'un atışı fake'le iyi pozisyon yarattı ama girmiyor. Suallah topu çarptırmak istedi ama Umut'ta kaldı. Berke elinde iyi tutamadı ve top kaybı yaşandı. Suallah bomboş kaldı. Şutu isabetli değil. Berke aldı reboundu. Son 5 dakikaya doğru giriyoruz. Maçın yarısı geride kalıyor. Uluslararası Profesör Doktor Muhammed Hamidullah Anadolu İmam Hatip Lisesi 3, TUZLUÇAYIR Anadolu Lisesi 1. Berke aldı Ahmet'in girmeyen topunu. İçeride itiş kakışlar bir yandan sürüyor. Berke'nin sırtında Romi var. Romi'ye yardım da getirdi Ahmet ama Berke'nin dönerek atışında faul yaptı. Berke yine çizgide. Üçüncü kez çizgiye geliyor bugün. Bu sefer atışı, bunda da isabet yok. Top yine kendisine geldi. Berke'nin orta mesafe şutu isabetli. 3-2 oldu. Fark 1'e indi. 4,5 dakika var maçın sona ermesine. İçeride Ahmet'e güzel bir pas. Ters turnikesi isabetli değil. Berke aldı reboundu. Berke'nin pası dışarıda Umut. Onun dış şutu isabetli değil. Berke reboundu aldı. Romi karşısında yine onunla birebir oynuyor Berke. Dönerek atışı isabetli değil. Deniz alamadı reboundu. Ahmet iyi box out yaptı. Romi bomboş. Onun şutu, Ahmet reboundu aldı. Ahmet içeriden bitirdi. Basket geçerli, bir de faul. Skor 4-2 oldu. Bir de serbest atış kullanacak Ahmet.
Ahmet Ali Zodeyeviç İsrapilov. Tek atışı hiçbir şeye değmedi. Hücum şimdi TUZLUÇAYIR Anadolu Lisesi Berke Erdoğan'la başlayacak. Berke steps yapmanın ucundan döndü. Pasını çıkardı. Umut'un sayısı 4-3'e geldi. Şimdi Ahmet girmeyen topun reboundını aldı. 3-5 oldu skor. A takımı TUZLUÇAYIR Anadolu Lisesi 3. B takımı Uluslararası Profesör Doktor Muhammed Hamidullah Anadolu İmam Hatip Lisesi 5. 3 dakika 15 saniye doğru gidirirken sürede hücum şu an TUZLUÇAYIR Anadolu Lisesi Çakbolu'yla başlıyor. Umut'un karşısında Romi var. Berke'nin perdelemesi geldi. 2 saniye, 1 saniye. Hücum değişti. Uluslararası Anadolu İmam Hatip Lisesi hücumu Ahmet. Çok iyi bir fake. Önünü boşalttı. Kendine pozisyon oluşturup 6-3'e getirdi. Berke şimdi onun atışı isabetli değil. Suallah aldı reboundu. Romi'ye çıkardı. Romi dış atışı gönderiyor. Atışı isabetli değil. Deniz'le Umut ikisi de reboundu paylaşamadı. En son top Romi'nin elinden dışarıya çıktı. Hücum TUZLUÇAYIR Anadolu Lisesi'nde 2 dakika 40 saniye var maçın sona ermesine. Berke'ye pas arası geldi. Suallah'tan çok iyi savunma Uluslararası Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden. Şimdi floater girmeyen top Ahmet içeriden bitirdi. Ahmet Ali Zodayeviç İsrapilov. Bir basket faul daha. 7-3 önde takımı, bir de serbest atış kullanacak. Ahmet'in tek atışı isabetli değil. Suallah aldı reboundu. Romi pas istiyor, Ahmet pas istiyor. Romi fake'ten sonra topu yere vurmadan önce ayaklarını adımladığı için steps oldu. Berke top en son.
En son Romi'den dışarı çıktı. Top Tuzluçayır Anadolu Lisesi'nde. Berke içeriye drive ederken faul geldi. Tek atış kullanacak Berke Erdoğan'dan. Tek atışı kaçtı. Suallah aldı reboundu. Ahmet içeride pozisyon yarattı. Ahmet girmeyen topun reboundunu aldı. Onun şutu da girmedi. Şimdi Romi Suallah'a çıkardı. Suallah içeriye drive. Atışı isabetli. 8. sayısı geldi. Uluslararası Profesör Doktor Muhammed Hamidullah Anadolu İmam Hatip Lisesi 5 sayı farklı önde. Berke içeriden hook atışı isabetli değil. Kendi reboundunu aldı. Bir basket faulde Berke'ye yapıldı. Fark 4 sayıya indi. 8-4. Tuzluçayır Anadolu Lisesi bir de serbest atış kullanacak Berke ile. Berke'nin bu atışı da kaçtı. Ahmet aldı reboundu. Romi pasını aldı. Romi'nin şutu isabetli değil. Cross'ta Suallah boştu. Ona çıkarmak yerine şut atmayı seçti. Bir faul daha geldi. Berke'ye atış halinde yapılan bir faul daha. 8-4 hücum Berke'nin tek atışı bu isabetli. 8-5 oldu. Suallah turnikeye girdi. Ona faul yapıldı. Oyuncu değişikliği var. Ve mola var. Molaya gidiyoruz.
Moladan döndük. En son Su Allah mübareke atış halinde faul yapılmıştı. Ugan Tamir oyunda. Romi kenarda. Oyun devam ediyor. Top en son Berke'den dışarıya çıktı. Suallah içeriye drive'ı, turnikesi isabetli değil, bir fauldi. 8-5 önde Uluslararası Anadolu İmam Hatip Lisesi. Suallah'ın atışı isabetli değil. Berke aldı reboundu. Son 40 saniyenin içerisindeyiz. 8-5 önde Uluslararası Anadolu İmam Hatip Lisesi. Tuzçayır Anadolu Lisesi'nin şut isabetli değil. Ugan Tamir aldı reboundu. Suallah karşısında Umut var. Yakın savunma var. Son 25 saniyede iki takım da enerji koyuyor ortaya. İçeriye aktarmak istedi. Ahmet beklemiyordu. Son 22.2 saniye hücum Tuzçayır Anadolu Lisesi'nde. Berke'de top. Berke'nin atışı isabetli değil. Ahmet aldı reboundu. Suallah'a çıkardı. Onun turnikesi kaçıyor. 7 saniye, 6 saniye, 5 saniye. Acil bir sayıya ihtiyacı var. Ugan Tamir topu çalmaya çalıştı ama hücum hala 2.4 saniye ile Uluslararası Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde Berke 2 saniye, 1 saniye atışı isabetli değil ve maç sona eriyor. Maç sonucu 8-5 Uluslararası Anadolu İmam Hatip Lisesi kazanıyor.